Herkese merhaba. Bugün sizlere Elf Pilates'i gezdireceğim. Hazırsanız gezi turumuza başlıyoruz. Burası stüdyomuzun giriş ve bekleme alanı. Derse geldiğinizde ayakkabılarınızı şuradaki banka bırakıp dersinizi bekleyebiliyorsunuz. İlk ders alanımız özel ve düet derslerin yapıldığı yer. Eğer üzeriniz giyinik geldiyseniz aşağı soyunma odasına inmeden eşyalarınızı buraya bırakıp dersinize geçiş yapabiliyorsunuz. Ve buradan bir alt kata inerek grup dersinin yapıldığı sınıfımıza geçiyoruz. Burada yine özel ders veya grup dersi yapabiliyorsunuz. Ve bir adet bahçemiz bulunmakta. Bahçemizde yaz aylarında mat pilates ve yoga dersleri yapıyoruz. Burası soyunma odamız, soyunma kabinlerimiz. Burada gelip üzerinizi değiştirip yine eşyalarınızı dolaba bırakıp derse katılabiliyorsunuz. Galata Kulesi'nin tam yanında bulunan 100 yıllık tarihi bir binada uzman eğitmenler tarafından pilates dersi almak isterseniz sizleri stüdyomuza bekliyoruz. İletişim için WhatsApp numaramızdan bize ulaşabilirsiniz. Pilates'te kalın, hoşça kalın.